İçeride e, değerli dostlar, şu anda bu naylonların arkasında e, kuzulama padokları var. Ve o kuzulama padoklarında e, bizden aldığı MERINOLANDSCHAF koçlardan çıkan yavrular var. Ben onları da size...
Ama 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 koyunlar farklı. Koyunlar karışık.
Evet, koy, koyunlar çok karışık ama e, inanamayacaksın. O zaman şöyle hep beraber bir kalkalım. Şu hayvanları da görelim. Böyle devam edelim. Ben özellikle değerli dostlar şöyle gelelim. Bakın burada basit bu metresi kaç para? üç lira mı? bir lira mı metresi?
Evet, aynen öyle.
Buradan içeri baktığımız zaman gördüğünüz gibi kuzuları görüyorsunuz. Padokları görüyorsunuz. Şimdi ee, biraz sonra biraz sonra ee, içeri gireceğiz ve özellikle o Merino Landschaft'tan olan e, kuzuları ve yavruları size göstermeye çalışacağım. Dolayısıyla katkıda bulunur. Şu an kilo olarak kurumuş tezekle
İstiyorum size.
Bugün selam. Öyle bir gelir ki bayağı merhaba. Evet dostlar, şimdi Merino Landschaft'ta e, koçtan e, gebelikler devam ediyor. Kuzularımız olmaya başladı. Bu gördüğünüz kuzumuz bizim Kaplan Çiftliği'nden vermiş olduğumuz e, koçumuzdan olan bir kuzumuz. Gördüğünüz gibi gerek karakteristik yapısını belli ediyor değil mi Okan?
Evet.
Yani her şeyi gösteriyor. Şimdi işin ilginç yanı, bu gördüğünüz kuzu bu gördüğünüz koyundan üçüz doğurmuş. İki, diğer iki yavrusu da arka aşağıda gördüğünüz gibi. Ve e, diğer ilginç yanı da, inanır mısınız, kuzuların hepsi bembeyaz. Yani o kadar e, kalıtımsal etkisi var ki, yani Merino Landschaft'ın şöyle e, çekil kenara, e, ezme. Dur ben içeri gireyim bir bakayım. Şöyle içeri gireyim. Şöyle içeri gireyim. Diğer yavruyu da size göstermek istiyorum. Çünkü e, şöyle geç geç tarafa. Alın. Bakın buradaki yavruyu da gösteriyorum size. Bu da bembeyaz çıkmış. Yani e, bunu özellikle göstermek istedim çünkü benim de ilk defa şahit olduğum olaylardan bir tanesi. Bu yavru da bembeyaz. Bakın bu yavruyu da alalım. Şöyle bütün yavruları bir araya getirelim. Bütün özellikleri bakın üçü de, bütün yavruların üçü, üçü de e, güzel. Okan kaç kilo doğdu bunlar? Onda
Toplam bunların üçünün toplamı on bir kilo yapıyor.
üçünün toplamı on bir kilo yapıyor. Yani e, üç kilo yedi yüz, üç kilo sekiz yüz, üç kilo altı yüz civarı doğdu bu kuzular. Evet. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Koyunumuz bu. E, melez bir ırk. E, Irkla ilgili fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü tamamen melez. Ama bir melez hayvandan böyle yavrunun çıkması da gerçekten çok ilginç bir olay. Dostlar herkese selam. Saraçlar Çiftliği'ndeyiz. Saraçlar Çiftliği'nde e, biliyorsunuz ilk ithalatımızı buraya yaptık. Yanımda Saraçlar Çiftliği'nin sahibi Hakan Açıl var. Yanımda aynı zamanda veterinerimiz var. Veterinerimiz Okan Selvi var. Genç bir arkadaşımız. Ee, Konya Selçuk Üniversitesi'nden yetişme bir kardeşimiz. Evladımız diyelim daha doğrusu. Kardeşimiz değil artık. O da canla başla bu çiftliğin başarılı olması için uğraşıyor. Ama e, Hakan senden başlayalım. Nasıl girdin bu koyunculuğa böyle? Nereden oldu? <laughs>
Tabii yıllardan beri içimde olan bir e, duyguydu bu. Bir şekilde yapmam gerektiğini düşünüyorum ama son dönemde e, biraz işlerden kendime e, vakit ayırabildim. Dedim ki artık bu işe başlayayım. Bundan yaklaşık bir yıl önce e, bunun altyapısını oluşturmaya başladım. Tabii seninle yaptığımız ilk sohbetleri hatırlıyorum. Bundan <laughs> bir sene önce. E, uygun ırk, en doğru ırk, en doğru bakım sistemi ve bir mera e, varlığının e, öneminden bahsederek bu işe başlamıştık.
Evet.
E, tabii uygun ırk konusunda e, senin hakim olduğun landschaf konusunda tabii biraz şüpheci olduğum için ben hep böyle araştırarak e, gittim ve e, senden de e, ilk etapta tabii e, gerek kuzulu koyun gerekse küçük e, erkek kuzularımızı almıştık. E, onların e, sayın veterinerimizle beraber çok sağ olsun çok büyük eme- emeği geçiyor bize. E, haftalık tartımlarını yaparak, e, rasyonlarımızı belirleyerek sürekli üstünde biraz böyle deneysel, ölçümsel çalışmalarla gittik. Ve şunu gördük ki e, bizim elimizde çok farklı ırktan hayvanlar vardı. İşte Ile de France'ı, e, ne bileyim işte Lakun'u vesairesi bir sürü e, hepsinden cins cins hepsinden belli sayılarda aldık. Hepsini test ettik. E, iş, işlerinde mera kondisyonu en iyi ve en iyi kilo alan, en iyi işte sıfır yetmiş gün içindeki kilo kondisyonu, yetmiş yüz on günkü kilo kondisyonları en iyi olanların e, landschaftlar olduğunu e, gördük. E, tabii içimizde biraz etçi merinosların da şeyi vardı böyle acaba falanlar vardı. Onu da seninle konuşmuştuk daha önce.
Evet.
Ama landschaft ağırlıklı olmak üzere bu işe devam etmeye karar verdik. Ama tabii Türkiye'de landschaft varlığı biliyorsun çok fazla değil.
Değil.
Ee, ve senden de sürekli al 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 bir yere kadar dedik ki en sonunda e, madem ithalat şirketimizi de kuruyoruz, o zaman dedim ki ilk bana getirin. <laughs>
İlk ithalatı sana yaptınız. Yani bu kadar bir ırkın bu kadar dominant karakterleri kalıcı etkisinin bu kadar olacağını ben bile zaman zaman, yani bende de var bazen karışık ırklar ama gerçekten çok güzel performans var. Sen ne diyorsun Okan bu konuda.
Ya benim açıkçası düşüncelerim şöyle. E, baba sadece MERINOLANDSCHAF olduğu zaman bile gerçekten güzel kuzu elde edildiğini biz yavaş yavaş meyvelerini görmeye başladık. Yani şu anda yeni doğumlar başladı bizde. MERINOLANDSCHAF alınıp da sürünün içerisine. Yani birçok burada karışık ırklar var. Tabii yurt dışından gelenlerden hariç. Onun meyvelerini almaya başladık ki kilo anlamında da gerçekten farklılıklar var. Yani yanlış hatırlamıyorsam abi bir tane üçüzümüz oldu. MERINOLANDSCHAF koçumuzdan anne üç yüz yaptı.
Evet, onu onu görmek ve değerli izleyicilerimize göstermek istiyorum ben.
Aynen yani üçün, üçünün toplamı yanlış hatırlamıyorsam ben on buçuk on bir kilo on bir kilo aralığını
on bir kilo. Ama, ama şeyi gör, ama şeyi
Muazzam.
yani
görmen lazım. Koyun simsiyah çıkanlar <laughs> bembeyaz.
yani babanın ne kadar baskın olduğunu zaten biz onda çok zaten yani gerçekten baba her şeyi değiştirebiliyormuş dedik.
Ya muazzam.
Yani ben kendim de veteriner olarak dominant geni gerçekten çok baskın bir gen MERINOLANDSCHAF'ın.
Evet, şimdi zaten ilginç hikaye değerli dostlar. Biz böyle Hakan'la arkadaş olduk. Bizden iki tane koç aldı. Ya dedi, bizim dedi kuzular dedi böyle büyüyor. Seni, seninki sanki böyle gidiyor dedi. Ondan sonra bir iki tane daha aldı. Sonra benden geldi iki yüz elli tane, e, ben senden iki yüz elli tane hayvan istiyorum dedi. Dedim ben veremem. Biz öyle beş tane on tane veriyoruz. <laughs> iki yüz elli veremeyiz. Ne yapalım? O zaman dedik e, dışarıdan alalım. Bu arada ben e, diğer çalıştığım, danışmanlık yaptığım firmalardan da ayrılmıştım. Ayrılınca hadi dedi atla gidiyoruz. Atladık gittik. Ondan sonra oradaki arkadaşımızla da tanıştık. Ya dedik neden bu işi beraber yapmıyoruz? Güçlü bir kadroya ihtiyacımız var. Benim zaten şu anda bütün Avrupa ülkelerinde çok iyi dostlarım var.
Evet, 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 evet.
Hakan bunu bizzat kendisi gördü. Yani dolayısıyla gittik ve dedik hemen şirketimizi kurduk. Şirketten sonra ilk Bismillah dedik, sana getirdik. Onları da tanıtacağız, göstereceğiz. Ama e, Okan için ben birkaç kelime etmek istiyorum. E, bizim gerçekten böyle veterinerlere ihtiyacımız var. Biliyorsunuz zaman zaman ben gidiyorum farklı üniversitelerde, veterinerlik fakültelerinde, ziraat fakültelerinde işte konuşmacı olarak kariyer günlerinde çağırıyorlar. Buradan hepsine sevgilerimi iletiyorum. Ama ben bir veterineri koyunların içinde gördüğüm zaman ciğerlerim eriyor. Böyle içim yağ ve yağlarım eriyor. O kadar mutlu oluyorum. Biraz evvel kendisiyle sohbet de ettik. Kendisi daha kaç yaşındasın? Kaç sene oldu?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşında. Yani bizim çocuğumuz yaşında, yirmi yedi yaşında ama gerçekten bu işe gönül vermiş bir e, evladımız. Allah bundan sonraki e, birçok mezun olan veterinerleri inşallah onları e, da koyunculuk yapmak ya da keçiyle ilgilenmek daha fazla nasip etsin diye düşünüyorum.
Ee, senin eklemek istediğin bir şey var mı Hakan?
Ee, şimdi tabii burada biz ilk başlangıçta çoğu e, koyunculuk yapan arkadaşımız gibi çeşitli yerlerden otuz tane kırk tane falan e, farklı cinsten hayvanlar alarak da çalışma yaptık. E, şimdi e, az, az sonra senin e, göstermek istediğin gibi Landschaf koçların katıldığında e, o cinslerde nasıl bir etki yarattığını da açıkçası e, biz de biraz gururla göstermek istiyoruz yani.
Bir de e, Hakan'ın şöyle bir yönü var. Çok araştırmacı. E, ben onun kadar açık söyleyeyim, araştırmacı değilim. Bir gün bana geldi. Merinolandschaf'ı bana anlatıyor. E, Macaristan'da yapılan pedigri çiftlikler arasında, bakın pedigri çiftlikler arasında elimizde bir e, kayıt var, veri var. Onların içinde işte e, canlı ağırlık artışı olarak Suffolk birinci, e, Charolais ikinci, MERINOLANDSCHAF üçüncü.
Şarole ikinci. Ama üçü de aslında aynı.
Evet, yani birbirlerine iki gram, üç gram, beş gram, yani bu kadar yakınlar.
Evet, evet. Tabii.
Ile de France ondan sonra geliyor.
Evet, evet.
Mesela diğer ırklar çok çok e, daha sonra geliyor.
Evet.
Fakat ilginç yanı yüz günden sonra Merino Landschaft'ın canlı ağırlık artışı yükseliyor.
Evet, hepsinden farklılaşıyor bir anda.
O da çünkü iri ırk olması.
Evet.
Yani onun için ben hep şunu tavsiye ediyorum. Merino Landschaft'ı erken satmayın. elli elli beş kilolarda, altmış kilolarda satın. Çünkü hayvan çok güzel pirzola yapıyor. Zaten ekstra pirzolası da var. Bunları gördüğümüz zaman çok daha iyi, verimli olacak. Evet, e, hayırlı uğurlu olsun. O T G hayvancılık olarak başladık. Allah bizi utandırmasın. Her zaman söylüyorum, güzel hayvanlar getireceğiz, getirmemiz lazım. Ülkemizin iyi hayvanlara ihtiyacı var. Buradan tabii bazı arkadaşlarım e, yorumlar yapıyorlar kanalımda. İşte yok yerli hayvanın nesi var? Yerli hayvan zaten olması gereken bir hayvan. Yerli hayvanı zaten çoğaltmamız lazım. Eğer yerli hayvanlarla bir kişi ilgileniyorsa herhalde en çok ilgilenenlerden birisi benim. Bütün Türkiye'yi dolaşıp yerli ırkımızın ne kadar önemli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ancak şunu unutmayalım ki bugün bu işe yeni giren arkadaşlar, mesela Hakan'a şu soruyu soralım. Şimdi yaklaşık burada üç yüz tane farklı ırklardan e, koyunum var.
Burada yaklaşık beş yüz civarı var abi.
beş yüz civarı var. Peki ben sana şu soruyu soracağım. Sen bu beş yüzü gidip bir çiftlikten alabildin mi?
Hayır hayır yok. Öyle bir ihtimal yok.
Şimdi dinleyin, bunu çok iyi dinleyin arkadaşlar. Yani dostlar, na, nasıl aldın peki?
Bu, bu, bu maalesef
Na, dedin ki ben beş yüz tane koyun istiyorum. Ve yerli olsun istiyorum dedin ilk başta, değil mi?
evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani milliyetçi ruhunla yerli istiyorum dedin.
Yani evet evet.
Peki.
Ya bizim şöyle bir sıkıntı var abi. Şimdi e, koyunculuk işi Türkiye'de çok profesyonel yapılan bir iş değil. Biz bunu gördük. Şimdi ben yani nerede nereye gitsem, nereden geçsem, Çankırı'sı, Yozgat'ı nereye gitsem bir koyun çiftliğini gezmeye meraklıyım. Hani sen gibi çok hoşuma gidiyor gezmek, tanışmak.
Evet.
Şimdi baktığımda şunu gördüm. İnsanlar yüz tane, iki yüz tane, elli tane, seksen tane, üç yüz tane besliyor. Ama bunun devamını sağlamak için satabileceği koyun kuzu sayısı Malum otuz tane, kırk tane, elli tane. O da elindeki ıskarta koyunu sat-, satmaya çalışıyor. Yani yaşlanmış hayvanı, nispeten daha az verimli olanı çıkartmaya çalışıyor.
Ve kaç tane veriyor?
En fazla otuz, kırk, elli. Şimdi ben bunları alırken işte benim amcaoğlum var. E, Bülent burada sağ olsun, o da bütün çiftlik işlerini o yönetir burada. E, Bülent Açıl. Ondan sonra bizim orada Bülent'le beraber tek tek köy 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 gez, bak işte uygun, işte olabildiği kadar en iyisini, en iyisini bulmaya çalış falan filan. Şunu da gördüm. Ve aslında hani bizim aramızdaki bu O T G'yi kuralım e, düşüncesi oluşurken en önemli şeylerden bir tanesi de buydu. Şu anda bile etrafımızda yüzlerce insan var. Koyunculuk yapmak isteyen, koyunculuk yapıp da mevcut sürüsünü daha kaliteli hale getirmek isteyen ama maalesef kendilerine şey bulamıyorlar. E, alabilecekleri uygun mecra bulamıyorlar. Biraz da yurt dışından getirme işi güven işidir. Tecrübe işidir. Şimdi köydeki vatandaşımız ne yapıyor? E, kıt kanaat e, oluşturmuş olduğu sermayesini daha güzel, daha verimli kullanmak istiyor. Yurt dışından getirelim diyenlere de pek sıcak bakamıyor.
Evet, maalesef.
Niye? Çünkü bir güven sorunu var.
Güven sorunu var.
Onun için biz burada özellikle Trakya bölgesinde, İç Anadolu'da oldukça yaygın bir çevremiz de var. Senin çok büyük bir çevren var. Diğer ortağımızın da aynı şekilde, benim de aynı şekilde ve bir güven de yaratıyoruz bu noktada. Onun için bu noktada bizim biraz hani bu işi hızlandırmamız e, çabuk oldu. E, Türkiye'de e, hükümetimizin koyduğu bir şey var ortada, hedef var. E, nüfus kadar, yani seksen milyon, seksen beş milyon, yüz milyon küçükbaş. E, geçen gün Tarım Bakanımız söyledi. E, etteki oranı yüzde yirmiye çıkartacağız dedi. Yani küçük küçük başın etteki oranı yüzde yirmiye çıkartacağız dedi.
Evet, küçük başa. Evet.
Şimdi bunlar eldeki mevcut hayvanlarla olamıyor. O zaman ne yapmak lazım? Yurt dışından pedigrili, düzgün ırkları en güzel şekilde Türkiye'ye getirip e, üreticiyle, yetiştiriciyle buluşturmak gerekiyor. O zaman işte insanlarımızın e, daha bir keyifle hayvancılık yapacaklar. Biz çok çektik. Al burada veterinerim burada. Ne yaptık? Okan e, otuz tane bir yerden geldi. Hadi onları bir hafta şeye al, karantinaya al. Ondan sonra döndür, hepsini ayrı ayrı, karma aşısı yapılmış mı yapılmamış mı belli değil. İç parazit dış parazit yapılmış mı belli değil. O sürüyü, o beş yüz tane koyunu bir araya parça parça getirip tek bir sürü haline getirmek, tek bir sürü şeklinde aynı sağlık konforunu, aynı kondisyonları sağlamaya çalışmak o kadar vaktimizi aldı ki.
Çok zor.
Yani şu güne geldik, üstünden geçti bir yıl ama yani <laughs> anamız ağladı derler ya, anamız ağladı resmen.
Evet, bir dakika. Şimdi sen bir seri aldın, yani düz bir şey aldın. Evet, içinde Alman etçil merinoslar da getirdik belki ama evet. Baktığın zaman hepsi hayvanların birbirine be- benziyor. Sallı, iri, evet. Çok farklı hayvanlar. Yani onun için değerli dostlar, biz eğer yeni başlayanlar için konuşuyorum. Tabii ki eğer bulabiliyorsanız bölgenizde toplu olarak alım yapabiliyorsanız yerli ırklarımızdan alın. Yerli ırklarımız çok önemli.
Ama eğer alamıyorsanız işte orada veya dışarıdan almaya karar verdiyseniz e, biz elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bir de şunu soracağım. Burası hani soğuk diye zannedersem bu naylonları çektim. Özellikle yeni kuzular için.
Aslında şöyle abi, yani sohbetlerimizden hareketle e, soğuk bu kuzulara fazla etki etmiyor ama rüzgar etki ediyor.
Evet. Cereyanı kapamak lazım yani.
Cereyan konusu. Dolayısıyla şimdi soğuk sıcak farkları çok fazla olunca ahırımız da oldukça büyük. Buradaki içerideki esintiler de e, kuzuları rahatsız eder düşüncesiyle kuzu kayıplarını azaltmak için çok basit bir yöntemle etrafını tamamen bir naylonla kapladık. E, içine de kuzu padoklarımızı koyduk.
Evet.
E, orada kuzularımız şu anda herhangi bir esinti olmaksızın e, rahat rahat e, hayatlarını devam ettiriyor.
Rahatlar yani. Ee, bir de bu ahır mesela şey ahırı, bir besi hayvan inek ahırı, evet.
Burası inek ahırıydı yani. İnek ahırıydı. Biz biz inek ahırından
İnek ahırını çevirdin. Şöyle bir etrafa bakarsak burada senin karışık kuzuların ve koyunların var.
Evet, evet.
Ee, sağ tarafta da koyunların var. Ama tipik bir inek ahırı, inekçilik besi ya da bunu sanki besi için yapmışlar gibi duruyor bana.
Evet, a- aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi biz ne yaptık biliyorsun abi? Ee, bizim yaptığımız şey şuydu. Burada toplama hayvanlarımızı tek bir sürü haline getirme getirdik. İnek ahırını koyun ahırına döndürdük. Ama seninle beraber yeni hayvanlar getirdiğimiz zaman biliyorsun yeni ahır yaptım.
Yeni ahır yaptın, evet, evet.
<laughs> Şimdi oraya gittiğimdeki motivasyonum çok farklı oluyor.
Evet.
Buradaki motivasyonum tabii burası bizim ilk göz ağrımız.
Evet, bugünkü programımızı tamamlıyoruz. Her zaman olduğu gibi koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız sağlık içinde olsunlar. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın.